Karpuz. Gel babacığım. Aferin sana benim yakışıklı çocuğum benim. Aferin sana benim güzel bebeğim benim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Neşeli Kanatlar YouTube kanalındasınız. Karpuz Bey'le hanımla ya da bilmiyoruz cinsiyetini bir video çekelim. Ona şimdi pelet yem verelim. Abaka paşa. Aferin sana. Afiyet şifa olsun. İlginç haberlerimiz var. İlki şu. Maalesef ki serçe parmağımı kırdım. Ee, ve yaklaşık herhalde yirmi yirmi beş gün bu şekilde atelli kalması gerekiyor. İkincisi de Karpuz artık yeni evine gidecek. Artık onun gitme zamanı geldi. Al bakalım birazcık daha pelet yemeyelim. Al babam. Aferin sana güzelim benim. Ee, bu ikisini sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi ilk olarak zaten tek elle kuşlara bakmakta gerçekten zorlanmaya başladım. Bu bayağı bir zor. Hatta şu an video çekmek bile gerçekten çok zor. Bir yere yasladım telefonun bir kısmını. Ee, ikincisi Karpuz neden gidiyor? Zaten Karpuz gitmek için <laughs> gelmişti biliyorsunuz. Ben yeni bir kuş deneyimlemek istiyordum. Alexander Papağan'ını hiç beslememiştim daha önce. Alalım. Ya canım benim. Ee, ve bunu deneyimlemek istiyordum. Bu yüzden de Karpuz bizimleydi. Ve onun gerçekten kötü bir süreçten geçtiğini söyleyebilirim. Geldiğinde yaraları vardı, sorunluydu. Ve gerçekten e, büyük travmaları vardı. İnsanlardan çok korkuyordu. Ama artık baya baya onu eğittik. E, selam vermeyi öğrettik. Bak selam verdireceğim ama diğer elim boş ki. Merhaba yap. Kaldır ayağını. Aferin. Gel. Aferin sana. E, eğitimlerini yaptım. İnsanlarla arası iyi. Tabii hala birkaç e, düşünüyor. E, yeni insanlarla tanıştığında biraz zamana ihtiyacı oluyor. Ama benle arası gayet iyi. Geliyor, konuyor, ediyor. Ve gerçekten keyifli bir kuş türüymüş. Alex Papağan, onu söyleyebilirim. Her şeyden önce zevkli. Neden zevkli? Çünkü çok zeki. Bak şimdi mesela. Dönelim bakalım. Hı hı. Dön bakalım babam. Aferin sana. Bakalım dikkat. <laughs> Fıstık yiyor şu an. O yüzden zeki e, ve onun dışında sosyal bir kuş. Dışarı çıktığınızda sizinle birlikte eşlik etmek istiyor size. Birlikte vakit geçirmek istiyor. Bu yüzden bence beslenebilir. Evde beslenebilir bir kuş türü. Şimdi yeni bir kuş geliyor. Henüz bebek. Şimdi sürprizini bozmayayım size. O da büyük bir tür papağan. E, o yüzden ona yer açmamız için, yeni bir kafes açmamız için karpuzun gitmesi gerekiyor. E, aranızdan eğer ki ona talip olan e, ve onun şartlarını karşılayabilecek olanlar varsa, özellikle Bursa'daysa ya da Bursa çevresindeyse çok memnun olurum. Çünkü uzun yerlere yollamak istemiyorum karpuzu. Bana ulaşabilirsiniz. Açıklamada Telegram adresini bırakırım. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Umarım güzel bir aileye vermiş oluruz karpuzu. Ee, daha sonra da yeni gelen kuşla da videolar size paylaşırım. Aa, babam benim. Aferin canım. Burnundaki yara komple geçti biliyorsunuz. Artık çok ufak bir leke var. O da yavaş yavaş <laughs> toparlanacaktır.
Karpuzcuğum. Güzel arkadaşlık etti ama. Yani ben de bayağı uğraştım onunla. Bakın pelet yemi her kuş yemez. Dur. Şöyle göstereyim. Özellikle papağanlar için oldukça önemli bir gıda pelet. Her kuş yemez. Mesela karpuz bayılıyor. Onu öyle alıştırdım ben çünkü. Gelsin babası. Gelsin babası. Aferin sana ya. Valla parmağı da diyeceksin şimdi ne oldu, hayırlı olsun, geçmiş olsun, nasıl yaptın falan diyeceksiniz. Valla ben de tam farkında değilim nasıl yaptığımın. Biraz sert bir şekilde vurdum galiba duvara. Biraz düşerken dengemi sağlamak için. Zannedersem o ara oldu. Biraz şişti, ağrı yaptı bende. E, acile gittiğimde röntgen çektiler ve kırık varmış. E, bir süre duracak işte. O sürede de elimden geldiğince kuşlarla ilgilenmeye çalışacağım. Kendi hayatımla ilgilenmeye çalışacağım. E, tek başına <laughs> biraz zor oluyor. Özellikle video çekerken zorlanıyorum. E, şu an sol elimde çekiyorum tabii ki mecburen. Bazen sağda tutmam şart oluyor. Bir de ben mesela hep sağda beslemeye alışkınım ya. Karpuzu bak şimdi bak, hareketlere bakın şimdi bak. Bak hem korkuyor. Bak hem de bak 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 bak. Şu çubuğu ısırmaya çalışıyor. Hayır hayır hayır. Hayır bak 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 görüyor musun? Bak atelimi koparacak. Hayır hayır karpuz gel. Tamam mama ye mama. Mamayı boş ver sen onu. Bak yerinden çıkartıyor ya şu çubuğu. Tam bir kemirme hastası çünkü. Alex'ler kemirmeye bayılıyor arkadaşlar. Bayılıyorlar. E, kafesindeki sarmaşık tüneklerin hepsini kemirdi. Hatta şuradan bak biraz yakınlaştırayım göstereyim. Şuradaki tünek var ya şu şu. Bak o tüneğin bütün saplarını kemirdi. Sarmaşık tüneği çıplak bıraktı zaten. E, kemirmeye bayılıyorlar. Onlara kemirecek alanlar yaratmak zorundayız. Gel bakalım. Selam ver önce. Yemeden önce hak et. Evet kaldır yani. Aferin sana akıllı çocuk. Ne öğretirseniz öğreniyor. Alex'lerde böyle bir yapı varmış. Ya da karpuz özel bilmiyorum. Ee, ısırma ile alakalı da şunu söyleyebilirim. Aslında ısırmıyor. Ama henüz elle arası iyi değil. Çünkü bana gelmeden önce ben şunu biliyorum. Bu kuşu yakalayamadıkları için böyle faraş ve süpürgeyle falan alıp kutuya koymuşlar. O yüzden çok korkuyor. Bak mesela bak. Beni ısırmıyor. <laughs> Ya şu diğer elimde çekebilsem de rahat çeksem. Beni ısırmıyor kesinlikle. Ya zaten kimse ısırdığını görmedim şu ana kadar. Ama böyle çok elle muhatap olayım edeyim canlısı da değil bak dur. Bak gel. Gördün mü bak. Kaçırıyor yani kendini. <laughs> Ama alışır. Bir hafta falan ilgilenilse, vakit geçirilse çok rahat alışır. Potansiyel olan bir kuş. Umarım güzel bir aileye gider. Sizlerden gelen mesajları bekleyeceğim. Ee, değerlendireceğim elimden geldiğince. Sizlere dönüş yapmaya da çalışacağım. Bu <laughs> tek parmaklar, tek elle pardon.
Karpuzcum, hadi bakalım. Bu bir veda videomuz olur muhtemelen. Bu videodan sonra belki bir daha görüşemeyiz. Sen bir veda e, şeyi yap bize. Bir el salla. Göster bakayım bize. Şimdi ters elimde kalacak yine ama. Bir el salla bakayım arkadaşlara. Bir el salla. Kaldır elini. Hayır, dönme dönme. El salla. Aha, el salla. <laughs> Ya çekemiyorum ki. Evet, el salla. Aferin sana. Al bakalım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ediyorum.